Hepinize tekrardan merhabalar, ben REİZZ. Bugün sizlerle Clash of Clans serimizin üçüncü bölümüne merhaba diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere köyümüzü bayağı bir geliştirdik. Etraftaki engelleri kaldırmıştık ama yeniden bir ağaç çıkmış. Hemen onu da kaldırıyoruz. Şu anda altın depomuz yükselme aşamasında. Altın depomuzun yükselmesinin bitmesine üç dakika kalmış. Bir tane inşaatçımız boşta. Onu boşta tutuyorum bilerek çünkü artık e, geliştirebileceğim değerli bir şey kalmadı belediye binası dışında. Okçu kulemizi basabiliriz. Okçu kulemiz yüksele dursun. O süre zarfında sizlerle bir iki ganimet avına çıkalım. Bunlar değil. Bunlar çok düşük ganimetler. Evet. Evet. Fazla düşük. Bu ne abi? Bunlar tırt. Bakıyorum burası da tırt. Bu da az. Şöyle bir seksen bin yetmiş bin tarzında bir ganimetli bir yer denk gelirse direkt saldırırız. Okçularla kolay toplandığı için ganimet okçu kullanıyorum şu anda arkadaşlar. Bunlar tırt. Evet. Güzel bir ganimet yakaladık ama burayı <clears throat> üçleyemeyiz gibi duruyor. Şuradan havan görüyor mu? Görüyor. Buradan görüyor mu? Bey anlayamadık. Evet, oradan da görüyor. Random bir şekilde ganimete saldıracağız. Alabildiğimizi alıp çıkacağız. Okçularımız maşallah takır takır vuruyorlar. <clears throat> Havan düşerken bayağı bir okçumuzu aldı. Okçu kulesi de hızlı bir şekilde alıyor. Oradaki okçu kulesi düşmedi. Derken çok az bir canı kalmıştı be. Neyse, buradan eksik kupa yiyeceğiz. Çok da önemli değil. altmış altı bin altın, altmış sekiz bin iksir aldık. Burada da ganimet birikti diye biliyorum. Evet, burada da ganimetimiz var. Bir destek ekip isteyelim.
Evet, direkt basar basmaz güzel bir ganimet karşımıza denk geldi. Şöyle rastgele okçuları bırakalım. <clears throat> Altın depomuzu fullemiş bulunmaktayız. Evet, yüzde elliyi de geçtik. Kupada kazanacağız buradan. Bir kupa mı? Bayağı verdin ya, çal sağ olasın. on beş saniye sonra altın depomuzun inşaatı bitiyor arkadaşlar. Hava savunmasını yükseltemiyoruz. Topları yükseltemiyoruz. Gördüğünüz gibi okçu kulesini yükseltemiyoruz. Evet. Buradaki okçu kulesi biraz düşük kaldı. Bunu yükseltmeyi unutmuşum. Bunu da dengeleriz. Bu toplayıcıları falan yükseltmiyorum. Çünkü çok da önemli değil bizim için. Zaten her yerden ganimetimizi alıyoruz rahat bir şekilde. Şimdi sizlerle bugün belediye binasını beşinci seviyeye basıp büyücü kulemizi, akabinde büyü fabrikamızı, bir okçu kulesi, bir top daha açıp yirmi beş tane de duvar açıyoruz. Diğerleri zaten çok da önemli değil. En önemlisi tabii ki ordu kampı. Ordu kampı sınırımızı yükselteceğiz. Artık okçularla değil de farklı birliklerle saldırılar yapacağız. Şu anda tüm kahramanlarımız ikinci seviyede, daha fazla yükseltemiyoruz. Bu kadar yükseliyor. Belediye binasını yükseltmeye verelim. Peşine bir düzen yapalım. Evet, belediye binamızı merkeze koyduk. Etrafını duvarlarla saralım. Şöyleciğime. Zaten geçici bir düzen olacak. Bir köşesine okçu kulemizi, bir köşesine havanımızı, bir köşesine değil de hava savunması ortalık kalsın. Hava savunmasını koyuyoruz. Hava savunmasının yanına depomuzu, bir adet top bırakalım. Bir depo daha bırakalım. Havanın yanına bir adet top daha bırakalım.
Evet. Ee, okçu kulemiz nerede olsun? Burada olsun. Bir tane de altın madeni koyalım. Altın depomuz, çok özür dilerim. Şöyle topu yukarı doğru kaydıralım. Öncelikle buranın bir etrafını duvarla saralım. Ee, böyle niye oldu? Neyse, çok da önemli değil. Zaten geçici bir düzen. Çünkü belediye binasının yükseltmesi bittiği zaman yirmi beş tane daha duvar eklenecek. Evet, bir adet de duvarımız boşta kaldı. Bunu da şöyle süs niyetine koyalım. Şimdi diğer binalarımızı rastgele koyuyoruz. Bir adet depomuz dışarıda kalıyor. Tamam, kalsın. Zaten diğer bölümde yeni belediye binasıyla hem düzeni hem de birlikleri komple değiştireceğimiz için şimdilik idaretenlik böyle bir düzen yapıyoruz. Tuzakları da böyle koyalım. Gayet hoş. Elimizdeki imkanlarla anca bu kadar oluyor. Bir saldırı daha yapıp bu bölümün sonuna gelelim. Bölüm fazla bir şey yapmadık zaten. <clears throat> Köyün gelişimini ben bayağı ilerlettim video dışında. Belediye binamız yeniden yükselttiğinde video içerisinde yükseltmeleri yapacağız. İlerlemeleri video içerisinde diğer bölümde göreceksiniz arkadaşlar. Altın biraz harcadığımız için altını çok olan bir yer gelirse bizim için güzel olur. Depomuz full kalsın.
Nasıl bir düzen? Enteresan. Ganimetler çok az denk geliyor ya. dört bin altın için ekrana bile basmam. Ama burası için yaparız bir şeyler. Şimdi şurada tuzaklar var mıdır? Tuzak falan yok. O zaman şu şekilde şuraya okçularımızı yayıyoruz. Çünkü zaten havan burayı görmüyor. Rakibin belediye binası yüksek bu arada. Ama birlikleri yüksek değil. Ondan dolayı ganimetinin bir kısmını rahatlıkla çalarız diye düşünüyorum. Şuradaki okçular aslında şu madeni temizleseydi güzel olacaktı ama çok da önemli değil. iki yüz doksan dört bin iksirimiz oldu. Sanırım köy binasını hiçbir savunma birliği görmüyor arkadaşın. Köy binasını da alıp savaşı bitireceğim arkadaşlar. Evet. Yıldızımızı aldık, savaşı bitirdik. Ganimet durumumuz gayet iyi. Klan kalemizde de ganimetimiz var. Köy binası yükseldikten sonra bunları kullanacağız. Şimdilik bölüm böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.